KIBRIS SAVAŞINDA DİYARBAKIR'LILAR. Kıbrıs Savaşları'nda Diyarbakır sadece bu asırda değil, daha önceki asırlarda da katkıda bulunmuştur. Bulgar arşivlerine göre bin sekiz yüz kırk bir yıllarında Kıbrıs adasındaki sıradan birliğe Diyarbakır bütçesinden seksen bin sekiz yüz kuruş harcanmıştır. Diyarbakırlıların Kıbrıs'la Cumhuriyet döneminde ilk defa ilgilenmesi, bin dokuz yüz elli yılında yaşanan sel felaketi ve ardından bin dokuz yüz elli üç Baf depremi sürecinde olur. Para yardımıyla başlayan bu yardımlar daha sonraki süreçte depremzedelere çadır desteğiyle devam eder. Türkiye'de Kıbrıs Harekatı sırasında en fazla askerlik şubesi önünde gönüllü askerlik adayı Diyarbakırlılar olmuştur. Kıbrıs Harekatı sırasında dört Ocak bin dokuz yüz altmış dörtte saat on dört otuzda Diyarbakır Belediye Meydanı'nda çok muhteşem Kıbrıs mitingi yapılmıştır. Diyarbakırlılar Kıbrıs Savaşı'ndaki başka illerde doğmuş şehitleri, örneğin şehit pilot Cengiz Topel'i de unutmamış, Gözelli'de bir ilköğretim okuluna ismini vermiştir. Piyade Er Mustafa Bingöl, bin dokuz yüz elli dört Diyarbakır doğumlu olup ellinci Piyade Alayı üçüncü Bölük mensubudur ve ikinci Barış Harekatı sırasında on beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört günü Lefkoşa'da şehit düşmüştür. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Boğaz Şenliği'nde yatmaktadır. Piyade Er Mahmut Pınar da Diyarbakır bin dokuz yüz elli üç doğumlu olup iki yüz otuzuncu Piyade Alayı birinci Tabur askeri olup o da ikinci Barış Harekatı sırasında on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört günü Hamitköy bölgesinde şehit düşmüştür. O da Boğaz Şenliği'nde yatmaktadır. Şehit numaraları yüz ve yüz yetmiş ikidir. Her iki şehidin de ailelerine devlet övünç madalyası takdim etmiştir.